Olmuyor yani. Kendi görüş
Şikayetçi olmadım. Geldim evime, sokuldum.
Şengül Aydın 15 senelik komşum. Bir tane komşum vardı. ÜD isimli komşumu. Defalarca Şengül Aydın korudu. Ben ÜD isimli komşuma Şengül Aydın'ı tanık gösterdim. Şengül Aydın benim anam gibidir, beni koruyordur, kahramanımdır dediğim bu haber kanalının Zaydi Yetişim programında istemeden ağzımdan kaçırdı. Beni telefonla aradı. Ben de Şengül Aydın'ın gittim, eline eteğine kapandım. Şengül yengecim beni affet. Haber kanalında elini adını yanlışlıkla geçirdim. Çok özür dilerim. Senden pişmanım, adını geçsin istemezdim. Sen beni korudun dedim. Ama o beyanı hiç umursamadı. Onda o günden sonra hep bana husumet besliyor. 70 yaşındaki dayımı da aynı şekilde tehdit ediyor. Benim dayım 70 yaşında, bahçemizin duvarına çöp dahi döküyor. Çuvalımızı koyamıyoruz. Devletten bize yardım edilmesini bekliyorum. Artık bizim evimizde huzurumuz, dirliğimiz, düzenimiz kalmadı. Evimde 4 tane güvenlik kamerası var.
Olay neydi ki şey? Yani haber kanalındaki olay neydi?
Benim daha önce beni senelerdir rahatsız eden bir komşum vardı. O komşumdan hani barış teklifi için gittim oraya.
Aranızın düzelmesini ister misiniz yani mesela?
Tabii ki, tabii ki düzelmesini isterim. Neden düzelmesini isterim? Bir çirkin olayla medya karşısına geçmek, bir genç bayan olarak ağlamak, üzülmek insanı kahrediyor. Ben adalet ve sivil havacılık okumuş birisi olarak bu benim çirkin olay utanç verici.
Köpekle ilgisi ne?
Şengül Aydın bize küs olduğu için hani köpekleri belediyeye şikayet etmek amaçlı.
Bahsetseniz.
Dağçeşme Mahallesi Muhtarı Bayram Arslan. Mahallemizde Nuray Hanımlı şahıs TikTok'ta çektiği şiddet gördüğüne dair video ile alakalı devletimiz gece gerekenleri emniyetimize, sosyal hizmetleri devreye okuyarak, kendimiz devreye girerek konuyu hallettik. Şiddetin olmadı, böyle bir mağduriyetin olmadı. TikTok'taki çekilen video yani asılsız. Kendi aralarındaki tabi tartışmada birbirlerine muhakkak ki bir tehditvari konuşmalar olmuştur ama hani bir şiddet, ne bileyim böyle bu darp, hele hele ülkenin gündeminde şu an kadına yapılan şiddet söz konusu olduğunda devletimiz bu konularda gerekeni her şekilde yapıyor.
Belediyeden kısırlaştırmış. Onlar enik zaten. Onları ben sokaktan buldum, besledim. Onlar zaten küçük. Onlar da zaten şunlar da kısırlaştırmış. Sosyal hizmetler geldi gece saat 11'de. Polis de geldi. Muhtar da geldi. Zaten muhtarımız olaya birebir tanıktır. Bizi barıştırdı bir yıl önce. Hani bu dava devam etmesin diye.
Kendi görüş.